Merhabalar. Ben Emir. Evet. Yakında kanala video gelecek. Öyle. Ne oluyor ya bana? İşte yakında kanala video geleceğini söylemek için aradım. Yakında e, bu şu an oynadığım Survival dünyamda videolar gelecek. Me- Bazı farm yapımları da gelecek. Mesela yakında Blaze Farm'ı bir şey çekmeyi düşünüyorum. Öyle videolar çekeceğim işte. Evet. Yakında öyle videolar gelecek. Lütfen abone olun. Lütfen. Abone olun yoksa evinize gelip siz kafanızı koparırım. Lütfen abone olun. Yippi. Bunu short mu desem? Neyse. Hadi. Abone olun. Bye bye. Evinize gelirim. Abone olun. Dur benim, ben skinimi bir değiştirmem lazım. Ee, neyse. Abone olun.